İsterseniz bundan sonra
Gündüz gitseydik daha iyiydi. Al usta.
Hacı ya şu manzaraya bak. Lan bir yerde ışık manzarası, bir yerde karanlık dağlar, yollar. Acayip bir yoldayız ya. Şu hale bak.
Çok güzel bir yer. Gecesi ayrı güzel, gündüzü ayrı güzel.
Abi gece şuralara bir ışıklandırma, bir elektrik. Ne oluyor? Ay!
Evet.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Dur.
Araba stop etti.
Niye? Çek şöyle sağa çek nasıl ya?
Yok geç.
Çek, çek sağa.
Bir şey mi çarptı, bir şey mi oldu? Tam ses geldi.
Biz zaten bir tökezleme gibi oldu. Merhaba arkadaşlar. Ben Sezgin.
Ben Hakkı.
Sezgin Ezgi kanalımı hatırlarsınız. Bu kanalı tek başıma değil de bir arkadaşımla devam ettirmek istedim. Bu konuda da Hakkı kardeşimden yardımcı olması konusunda ricada bulundum. O da beni kırmadı sağ olsun. Bu saatten sonra kanalımızı ortak yöneteceğiz. Kanalımızın ismini de Sezgin Ezgi'den değiştirerek Sosyal Aktif yaptık. Bundan sonra bütün videolarımızı mümkün olduğunca kendimiz çekeceğiz, birlikte çekeceğiz ve bizi bu kanaldan takip etmeye devam edebilirsiniz. Daha öncesinde de olduğu gibi arkadaşlarımızı da videolarımıza konuk edeceğiz tabii ki. Şu anki yolculuğumuz Keles'in
Dedeler Köyü. Bu köy yaklaşık Bursa'ya yetmiş iki kilometre uzaklıkta bir köy. Ee, bu köye gitmemizdeki sebep de bir rivayete göre e, Selahattin Buhari Hazretleri'nin bin dört yüzlü yıllarda e, burada davul çalmayı yasakladığını bahsediliyor. Biz de bu köyü merak ettiğimizden dolayı bu köye gitmek istedik. Devamını ilerleyen dakikalarda zaten yolda da açıklayacağız.
Köy hakkında arkadaşlar birçok rivayet var.
Mola verdik.
Bu rivayetleri hem kendi gözümüzle görmek istedik hem de o köydeki halktan dinlemek istedik. Bu yüzden şu an gece yolculuğu yapıyoruz. Bu türbeyi size ilk başta gece çekeceğiz, göstereceğiz.
Evet.
Daha sonrasında gündüz tekrar bir çekim yapıp ve köy halkıyla bu konu hakkında
Bilgi sahibi olacağız. Bilgi toplayacağız. Sizleri de bununla alakalı videoda e, bizi beğenip destek olmanızı rica ediyoruz.
İnşallah beğenirsiniz.
Sizin desteklerinizle inşallah biraz daha fazla çeşitli videolar çekerek daha iyi videolarla karşınızda olmaya çalışacağız arkadaşlar. Bu konuda desteklerinizi bekliyoruz. Gitmemizi arkadaşlar yolculuğumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaşadığımız küçük aksilikten sonra bilmediğimiz bir sebepten istop etti aracımız. Bir süre bekledikten sonra zaten çalıştı, bir aksilik kalmadı. İnşallah başka bir aksilikle karşılaşmayız bu akşam. Size isterseniz köy hakkındaki rivayetlerden biraz bahsedeyim. Buhari Hazretleri öldükten sonra bir süre sonra diyeyim köyde bir düğün gerçekleşiyor arkadaşlar. Köydeki düğünde davulcu rahatsızlanıp vefat ediyor. Ve köy heyeti de bu konuda bir karar alıyor. Düşünüyorlar ki Buhari Hazretleri davul sesinden rahatsız olduğu için bu kişiyi bu şekilde cezalandırdı. Bu şekilde düşündüklerinden sonra köyde bunun davul çalmayı yasaklıyorlar arkadaşlar. Aradan gel zaman git zaman bir tane katip bu konuyu duyuyor. Araştırıyor biraz. Daha sonrasında köye geliyor. Köylülere diyor ki bu konu bence çok saçma ve ben bu köyde davul çalacağım. Siz de göreceksiniz bir şey olmadığını. İsterseniz bundan sonra... Anam.
Şunu oradan taksana oraya.
Ver aga. Tamam.
Çalıştır.
Taktım.
Tak çalıştır burada.
Takılı oğlum. Çakmaklığa taktım.
Ay sokacağım şeyini de. Oğlum ben sana dedim bak bu videoyu çekmeyelim dedim. Bir sıkıntı yaşayacağız bununla alakalı.
Oğlum ben ne bileyim aksilik olacağını bu kadar ya.
Biliyorum ya.
Allah Allah.
Gecenin bir vakti ne işimiz vardı da çıktık ki yola.
E, orada bulacaktık bir yer kalacaktık sabah.
Gündüzün çeksek ne olur yani? Gündüz çeksek ne olur yani? Gündüz gitseydik daha iyiydi.
Ya gündüz geleceğiz zaten. Ben bilsem başımıza bunlar gelecek ben gelir miyim anasını satayım ya.
Gecenin bir vakti şuraya bak ya. Ya böyle lastik böyle ilik ilik gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Ya yapacak bir şey yok, hadi devam et.
Yok hacı, ben diyorum ya hani ben ilk defa böyle bir şey başıma denk geliyor. Ben daha öncesinde yirmi yıldan beri bu yollarda araba kullanıyorum. yirmi yıldan beri bu şekilde e, şeylerim var.
Aga benim, ben sana şöyle söyleyeyim.
Ama hiç olacak şey değil yani.
Demek bu akşam bizim için hayırlı değilmiş ya.
Ya aynen yani ben de öyle düşünüyorum. Diyorum ki hani hayırlı olsaydı zaten biz bu videoyu bugünden gidip çekebilirdik.
Yani aynen aynen.
Ama demek ki yani bizim için hayırlı değil.
Ya başka zaman artık.
Abi baksana ya, yola gittik, araba stop etti. Birazcık daha ilerledik, lastik patladı. Yani hurafelere gerçekten inanan bir insan değilim. Açık söyleyeyim.
Ya yok yok.
Ama demek
Onunla oraya bağladığımız falan yok ama ya abi aksiliğe bak sen. Lastiği değiştiriyorsun, kriko. İki saatte krikoyu bulamıyorsun. Bijonları söküyorsun, bijonlar.
ya üstüm başım pislik içinde yani.
Ha. Ya yani alt tarafı bir stepne takması ne kadardır aga?
Lastik değiştiremedim yani. Yani on dakika mı almaz? Yani ben sürekli...
En fazla hadi, hadi bu soğukta oyalana oyalana de ki yarım saat. En fazla yarım saat. O, olacak iş değil.
Yok hacı, yok yok gerçekten ben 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 ilk defa bu kadar sıkıntı yaşadım.
Aga bir saati geçti ya.
İlk defa bu kadar problem yaşadım. Hani normalde sürekli olarak gittiğim bir yol burası.
Ste ya bak e, en saçması da en saçması da ne biliyor musun?
Her seferinde gittiğim bir yol ama yok yani.
Stepneyi takıyoruz. Hani stepne inik olabilir. Onda bir sıkıntı yok. Ama çakmaklıktan biz yarım saattir telefonumuzu şarj ediyoruz zaten. Ama çakmakla pompayı taktığımızda pompa niye çalışmıyor? Bu pompayı sen daha geçen gün kullanmadın mı?
Ben daha yeni yaptık bunun videosunu da beraber çektik gördün işte yani deneme amacıyla çektik.
E yani hatta doğru söylüyorum. Balon balon şişirme.
Balon şişirme olayını bu pompayla beraber yaptık. Arabada herhangi bir sıkıntı yoktu.
Aynen öyle.
Ya arabanın stop etmesi, daha öncesinden böyle bir şey yaşadım evet ama iki yıldan beri bu arabada herhangi bir stop etme olayı yaşamadım. Ya alttan tak diye ses geldi, duydun değil mi?
Ya aynen hani sanki taş fırlamış vurmuş gibisinden.
Alttan tak diye bir ses geldi. Acaba dedim bir yere mi vurdum da bir şey oldu?
Veya bir çukura tümseye girmişsin gibisinden bir tak sesi geldi.
Arabanın altına bakıyorum, herhangi bir şey yok. Vurduğum yerde herhangi, arabanın altında herhangi bir şey yok. Bak gerçekten hani darbe, darbe almış, hasar almış bir şey yok ama alttan tak sesiyle beraber arabanın stop etmesi beni birazcık işkilendirdi.
Ya yani bir darbe almış, hasar almış bir şey yok. Ya gene aklına kötü şeyler getirme de bizim için hayırlısı değilmiş diyelim.
Ya gecenin bir vakti ben ben hayırlısı değilmiş deyip düşünüyorum.
Daha sonra erteleyelim bu işi. Zaten en kısa zamanda da çekeriz koyarız.
Gündüz vakti çekelim. Lütfen bu
Aynen yarın zaten cumartesi aga, olmadı yarın gelelim.
olabilir. Cumartesi günü de olabilir.
Ya bir aksilik olmazsa cumartesi gelelim çekelim.
Ben aynen öyle.
En azından ikimiz de çalışmıyoruz. Çekeriz, hallederiz.
Sıkıntı yok. Ama gerçekten ben Ya işkillendim olaydan. Ne olur ne olmaz diye de devam etmek istemedim. Yanlış anlama kardeşim, kusura bakma sen de.
Ya yok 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 canım, estağfurullah ya.
Hani
Ya hayırlısı.
ne olur ne olmaz başımıza bir şeyler gelebilir.
Her şeyin hayırlısı diyeceğiz. Her şeyin hayırlısı diyeceğiz.
Vaktimiz de var. Sıkıntı yok.
Dediğim gibi yarın, yarın nasılsa hafta sonu yine.
Tekrardan çekebiliriz bir videoyu.
Yarın cumartesi, yarın çekeriz.
Peki.
Bir aksilik yaşamazsak tabii.
İnşallah. İnşallah. Şu an ben biraz tedirgin oldum o konuda.
Ya o fark ettim ben onu. Sen de fark ettim.
O yüzden
Çünkü daha da elli kilometre yolumuz vardı. Devam etsek hani tedirgin olduk. Başımıza daha ne geleceğini bil-, bilmiyoruz.
evet.
Belki bu telaşla Allah korusun başımıza daha kötü bir şey gelecekti. O yüzden biz de bu konuyu ertelemek
Neyse. Daha fazla da uzatmak istemiyorum. Kapatmak istiyorum. Yanlış anlama kardeşim. Ee, burası da şuraya gösterirsem benzin istasyonunun olduğu yer. Burası geçenlerde heyelan bölgesi. Ee, yol akmıştı. Daha aşağı doğru akmıştı.
Evet, evet, evet.
İşte bahsettiğimiz yerde tam da burası.
Aynen.
Burayı da biliyorsun. Yeni yapıldı. Bu yol da yeni yapıldı.
Aynen.
Bu vesileyle geçerken burayı da göstermiş olduk.
Aynen öyle.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bize abone olmayı, takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.